Evet arkadaşlar, Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler dersimizin ikincisiyle devam ediyoruz. Hazırsak başlıyoruz. Şimdi gençler, bugünkü dersimizde ne yapacağız? Biz eşitsizlikleri sayı doğrusu üzerinde göstermeyi ne yaptık? Birinci dersimizde öğrendik. Bu ikinci dersimizde ise eşitsizlik çözümlerini yapacağız gençler. Hocam peki eşitsizlik çözümlerini nasıl yapacağız? Eşitsizlikler sayı doğrusu üzerine gösterilmeden önce değişkenler yalnız bırakılmalıdır. Yani eşitsizliklerin çözümünden bahsediyor. Bir numarayla başlıyoruz. Eşitsizliğin her iki yanına aynı sayıyı eklemek ya da çıkarmak eşitsizliğimin yönünü değiştirmiyor. Bakın çok önemli. Eşitsizliğin her iki yanına aynı sayıyı eklemek veya çıkarmak eşitsizliğin yönünü değiştirmez. Bak şimdi örneklerimize x artı 11 küçüktür 24 diyor. Ne yapmam gerekiyordu? Eşitsizliğin çözümüne ulaşabilmem için x'in yalnız kalması gerekiyordu. X yalnız mı? Hayır. Fazlalık olarak ne var? Artı 11 var. Ben bu artı 11'i yok etmek için ne yapmalıyım? Eksi 11 eklemeliyim eşitsizliğin her iki tarafına. Eksi 11 buraya ekliyorum. Eksi 11 buraya ekliyorum. Peki eksi 11 ile artı 11 birbirini götürmüş oldu. Geriye ne kaldı? Sadece x kaldı. X yalnız kalmış oldu. X'imizi yazalım. Küçüktür. 24'ten 11 çıkarıyorum. Nedir 24'ten 11 çıkardığım zaman? 13 sonucuna ulaştım. X küçüktür 13. Peki eşitsizliğimizin yönü değişti mi? Eşitsizliğimizin yönü değişmedi. Buraya bakalım. X eksi 12 büyüktür 6. X'imiz yalnız mı? Hayır, yalnız değil. Ne var? Eksi 12 var yanında. Ben bu eksi 12'yi nasıl yok edebilirim? Eşitsizliğin her iki tarafına da artı 12 ekleyerek. Ekleyelim. Artı 12 buraya ekliyorum. Artı 12 buraya ekliyorum. Artı 12 ile eksi 12 ne yaptı? Birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? X kaldı. X büyüktür. 12 ile 6'nın toplamı nedir? 18'dir. X büyüktür 18 sonucuna ulaşmış olduk. Burada eşitsizliğimizin yönü değişti mi? Hayır, eşitsizliğimizin yönü değişmedi. O halde neyi unutmuyormuşuz? Eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayıyı eklemek ya da çıkarmak eşitsizliğimin yönünü değiştirmiyormuş. Şimdi 2 numarada ne var? 2 numarada eşitsizliğin her iki yanına pozitif sayıya bölmek ya da çarpmak eşitsizliğimin yönünü değiştirmiyor. Değiştirmemesinin sebebi neymiş? Bu sayının pozitif olmasıymış. Bak bakalım şimdi buraya. 8x küçüktür 16. X'in yalnız kalması gerekiyor ki eşitsizliğimin çözümüne ulaşabileyim. X yalnız mı? Hayır. Ne yapıyorum? Her tarafı 8'e bölüyorum. Haydi bölelim. 8'e böldüm. 8'e böldüm. 8'ler sadeleşti. X yalnız kaldı. X küçüktür. 16'yı 8'e bölüyoruz. Ne oluyor? 2 sonucuna ulaşıyoruz. X küçüktür 2. Peki eşitsizliğimizin yönü değişti mi? Hayır, değişmedi. Neden? Çünkü böldüğüm sayı bir pozitif sayıydı. Bak bakalım buraya. 3x büyüktür eksi 12. X'im yalnız mı? Hayır, değil. O halde ne yapıyorum? Her tarafı 3'e bölmeliyim ki x'im yalnız kalsın. 3'ler sadeleşti. X büyüktür. Eksi 12'yi 3'e bölüyoruz. Ne oluyor? Eksi 4. O halde ne diyoruz? Her iki tarafı pozitif bir sayıya böldüğüm için eşitsizliğimin yönü yine değişmedi. X bölü 2 küçük eşit 14. X'im yalnız mı gençler? Hayır, x yalnız değil. Peki ben bu bölü 2'yi yok etmek için nasıl bir yol izlemeliyim? Her iki tarafı 2 ile çarpabilirsiniz arkadaşlar. 2'ler sadeleşti. X yalnız kaldı. Küçük eşit 14 ile 2'nin çarpımı da nedir? 28'dir. Her iki tarafı 2 ile çarptığım için eşitsizliğim yön değiştirmedi. Bak bakalım bir de buraya. Her tarafı neyle çarpmalıyım? 3 ile çarpmalıyım ki x'im yalnız kalsın. 3 ile birbirini götürdü. X küçük eşittir. Eksi 7 ile 3'ün çarpımı da nedir? Eksi 21'dir. Her tarafı pozitif bir sayıyla çarptığım için eşitsizliğimiz yine yön değiştirmemiş oldu. Peki 3 numarada neler olacak? 3 numarada eşitsizliğin her tarafı artık negatif bir sayıya bölündüğü ya da çarpıldığı için eşitsizliğim burada yön değiştirecek arkadaşlar. Haydi bak bakalım örneğime. Eksi 4x küçüktür 16. X'im yalnız mı? Değil. O halde ne yapmalıyım? Her tarafı eksi 4'e bölmeliyim. Her tarafı eksi 4'e bölecek olursam eksi 4'ler gitti. X yalnız kaldı. Negatif bir sayıya böldüğüm için eşitsizlik yön değiştirdi. Yani buradaki küçüktürü büyüktür şeklinde yazıyorum. 16'yı eksi 4'e bölüyoruz. Eksi 4 şeklinde yazmış oldum. Negatif bir sayıya böldüğüm için ne yaptı? Eşitsizliğim yön değiştirdi.
Bak bakalım bir de buraya. Eksi 9x büyüktür eksi 18. X'imin yalnız kalması için her iki tarafı eksi 9'a bölüyorum. Eksi 9'lar sadeleşti. X yalnız kaldı. Peki eşitsizlik yön değiştirdi mi? Evet. Büyüktür neye döndü? Küçüktüre döndü. Eksi 18'e eksi 9'a bölüyoruz. Artı 2'dir diyebilirsiniz. Şimdi ne var? X neye bölünmüş? Eksi 7'ye bölünmüş. X yalnız mı? Hayır değil. O halde ne yapmalıyım? Her tarafı eksi 7 ile çarpmalıyım. Eksi 7 ile çarpıyorum. Eksi 7 ile çarpıyorum. Peki eksi 7'ler sadeleştirdikten sonra x yalnız kalıyor. Eşitsizliğim yön değiştirecek mi? Evet, tabii ki yön değiştiriyor. Neden? Çünkü her tarafı negatif bir sayıyla çarptık. Büyük eşittire dönüşüyor. Büyük eşittir'i yazdıktan sonra 2 ile eksi 7'yi de çarpıyorum. Eksi 14 sonucuna ulaşıyorum. X bölü eksi 3 küçük eşit eksi 6. Eşitsizliğimin her iki tarafını eksi 3 sayısıyla çarptıktan sonra eksi 3'lerimiz sadeleşir. X'imiz yalnız kalır. Peki eşitsizliğimiz yön değiştirir mi? Evet. Neden peki? Çünkü her tarafı negatif bir sayıyla çarptık. Burada küçük eşitlerimizi ne yapıyoruz? Büyük eşite çeviriyoruz. Eksi 6 ile eksi 3'ü çarpıyoruz. Artı 18 sonucuna ulaşıyoruz. Haydi bakalım. Birkaç tane örneğimiz var. Örneklerimizde 12 eksi 3x küçük eşit eksi 15 eşitsizliğin çözümünü istiyor bizden. Bak şimdi buraya. Ne yapıyoruz? X'lerimizi yalnız bırakmamız bizim için çok önemliydi, öyle değil mi? X yalnız mı? Hayır değil. Ne yapacağız? X'i yalnız bırakacağız. O halde neyle başlıyorum? Artı 12'yi karşı tarafa eksi 12 olarak atarak başlayabilirsin. Eksi 3x küçük eşit eksi 15 eksi 12. Eksi 3x'imizi yazalım. Eksi 15, eksi 12 ne yapmış oldu artık burası? Eksi 27 yapmış oldu. Peki x'e ulaşmak için ne yapmam gerekiyor? Her iki tarafı eksi 3'e bölmem gerekiyor. Eksi 3'e bölersem x artık yalnız kalır. Peki eşitsizliğim yön değiştirecek mi? Evet, eşitsizliğim yön değiştirecek. Küçük eşit büyük eşite dönecek. Eksi 27'yi eksi 3'e bölüyoruz. Artı 9 sonucuna ulaşmış olduk. Demek ki eşitsizliğin çözümünde x değerleri artı 9'dan büyük veya eşit olmak zorundaymış. İkinci örneğimizde ise 2x eksi 1 bölü eksi 3 büyük eşit eksi 5. X'e ulaşmak için önce paydada bulunan eksi 3'ten kurtulmam gerekiyor. Her iki tarafı neyle çarpıyorum? Eksi 3 ile çarpıyorum. Eksi 3'ler sadeleştikten sonra 2x eksi 1, burada eşitsizlik bir de yön değiştirdi. Küçük eşit eksi 5 ile 3'ün çarpımı nedir? Eksi 15 sonucuna ulaşmış olduk gençler.
Peki eksi 1 sayısı eşitsizliğin sağ tarafı nasıl gidecektir? Artı 1 olarak gidecektir. 2x küçük eşit artı 16. X yalnız kaldı mı? Hayır, kalmadı. Neye böleceğim? Her tarafı 2'ye bölüyorum. İkiler sadeleşti. X küçük eşit 8 sonucuna ulaşmış olduk. O halde ikinci sorudaki eşitsizliğin çözümünde x'in alabileceği değerler 8'e eşit veya 8'den küçük değerlerdir diyebilirsiniz. Şimdi çok güzel bir soruyla karşılaştık. Bu soru tarzı ilerleyen senelerde de oldukça karşınıza çıkacak. Eksi 17 küçük eşit 4x eksi 1 küçük eşit 19. Eksi 1 sayısı eşitsizliğin sağ tarafına ve sol tarafına artı 1 olarak giderse şöyle artı 1'leri ekleyelim. Eksi 17 bir daha eksi 16 küçük eşit 4x küçük eşit 19 bir daha 20. Bu şekilde yazdık ama x hala yalnız değil. O halde her tarafı 4'e bölmem gerekiyor. Yani x'in katsayısına bölmem gerekiyor. Her tarafı 4'e bölüyorum. Peki pozitif bir sayıya bölmek eşitsizliğimin yönünü değiştiriyor muydu? Hayır, değiştirmiyor. Eksi 16'yı 4'e bölüyoruz. Eksi 4 küçük eşit. 4'ler sadeleşti. X yalnız kaldı. 20'yi 4'e bölüyorum. 5 sayısına ulaşıyorum. Demek ki x değerim eksi 4 ile 5 aralığında değerler alabiliyormuş. Sıradaki örneğimizde paydadan kurtulmak için ne yapıyorum? Her tarafı 2 ile genişletiyorum. 2 ile çarpıyorum, 2 ile çarpıyorum. 2 ile eksi 6'nın çarpımı eksi 12. Küçük eşit x eksi 9. 11 ile 2'nin çarpımı nedir? 22 olarak yazdık. X yalnız mı? Hayır değil. Yanında ne bulunuyor? Eksi 9'u eşitsizliğin hem sağ tarafına hem de sol tarafına artı 9 diye atmam gerekiyor. Şöyle artı 9'ları ekleyecek olursam eksi 12 artı 9 buradan 3 sayısına ulaştım. Küçük eşit x yalnız kalmış oldu. 22 9 daha burada da 31 sonucuna ulaştık. Demek ki x değerleri eksi 3 ile 31 arasında değerler alabilir diyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir örnekle karşınızdayız. Örneğimiz diyor ki eksi 4 küçüktür x küçük eşit 17. Eşitsizliğimizde en küçük ve en büyük değerleri bulmamızı istiyor. Ama 3'e ayırmış bu soruyu. Neden? X'in bir gerçek sayı olarak düşünüp soruyu çözmemi istiyor. X'i bir tam sayı olarak düşünmemi istiyor. X'i aynı zamanda bir de doğal sayı olarak düşünmemi istiyor. Bak şimdi buraya x bir gerçek sayı ise Burada önce en küçük değerine bakalım. Sonra da neye bakacağız? En küçük değer ve en büyük değerine bakalım. Hadi en büyük değerden başlıyoruz gençler. En büyük değerde, x'in alabileceği en büyük değerde 17'de eşitlik olacağı için zaten alabileceği en büyük değer nedir? 17'dir. Peki en küçük değer nedir? Eğer eksi 4'te de bir eşitlik söz konusu olsaydı buradaki alabileceği en küçük değere de yine eksi 4 diyecektik. Ama eşitlik söz konusu olmadığı için alabileceği en küçük değer eksi 3,999 diye devam edecektir. Yani burada devirli bir sayı vardır. Eksi 3,9 9'un üzerine devreden anlamındaki çizgimizi koyuyoruz. Peki x bir tam sayıysa en küçük ve en büyük değerlerini bulalım. Gençler x bir tam sayısı en büyük değeri eşitlik bulunduğu için yine 17'ye eşittir. Peki en küçük değeri değişecek mi hocam? Tabii ki de değişecek. Bir tam sayı ise en küçük değeri nedir gençler? Eksi 3'tür diyeceğiz. Peki doğal sayısı neler olacak? Doğal sayısı en büyük değeri yine değişmiyor. En büyük değerine yine 17'dir diyoruz. Peki en küçük değer değişecek mi? Evet. Eksi 4'ten büyük değerler nedir? Eksi 3 vardır. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 diye devam ediyor. Peki şimdi doğal sayılar negatif olamayacağı için en küçük doğal sayım kaçtan başlıyordu? Sıfırdan başlıyordu. O halde x bir doğal sayıysa alabileceği en küçük değer nedir gençler? Sıfırdır diyebilirsiniz arkadaşlar. Sıradaki örneğimizde ne diyor bana? Eksi 2 ile 8 arasına x değerini yerleştirmiş. 6 ile 14 arasına da y değerini yerleştirmiş. X ve y birer tam sayı. Bakın x'in ve y'nin tam sayı, gerçek sayı veya doğal sayı olup olmaması benim için çok önemli. Soruyu çözerken lütfen göz ardı etmeyelim burayı. Olmak üzere 2x eksi 3y şöyle yazalım. 2x eksi 3y ifadesinin alabileceği en büyük ve en küçük değerleri bulmamı istiyor. Hadi hazırsak başlayalım. Neyden başlayalım? Hadi en küçük değerden başlayalım. En küçük değer bulunurken 2x eksi 3y ifadesinde x'in alabileceği değeri olabildiğince küçük tutmam gerekiyor. X değeri eksi 2'den büyük olacak. Aynı zamanda da bir tam sayı olacak. O halde x'i eksi 1 olarak alabilir miyim? Evet alabilirim. O halde x gördüğüm yere ne yazıyorum? Eksi 1 yazıyorum. 2 ile eksi 1'i çarpıyorum. Eksi 3 çarpı. Şimdi en küçük değere ulaşmak için buradaki değerden olabildiğince küçük bir değeri çıkarmalıyım ki sonuç küçük kalsın. O halde y değerini büyük seçmeliyim. Y değerini olabildiğince ne almalıyım? Büyük alacağım için eşitlik bulunduğu için y'yi ne olarak alalım? 14 olarak alalım. 14'ümüzü de yazıyoruz. İşlemimizi yapalım. 2 ile eksi 1'in çarpımı eksi 2'dir.
3 ile 14'ü çarpıyorum. 42 sonucuna ulaşıyorum. Eksi 2'den eksi 42'yi çıkarıyorum. Eksi 46 benim alabileceğim en küçük değer. Hadi bir de en büyüğü bulalım. En büyük değer bulunurken ise şöyle bir yazalım. En büyük eşittir 2x eksi 3y ifadesinde. X'i olabildiğince büyük seçin arkadaşlar. Bak şimdi buraya x değerleri eksi 2 ile 8 aralığındaydı. Ne lazım bana? Büyük değer lazım. 8'de de eşitlik bulunduğu için x'i 8 olarak alabilirsin. Haydi alalım. X gördüğüm yere 8 yazıyorum. 2 çarpı 8 eksi 3 çarpı, şimdi y'yi ne alacağım? Burada büyük bir değerden olabildiğince küçük bir ifade çıkarmalıyım ki elimde büyük sonuç kalsın. O halde y'yi küçük seçmem gerekiyor. Y'nin alabileceği en küçük değer ise 6'dır. 6'mızı yazalım. 2 ile 8'i çarptım 16. 3 ile 6'yı çarptım 18. 16'dan 18'i çıkarıyorum. Eksi 2 sonucuna ulaşıyorum. Demek ki bu ifadenin alabileceği en büyük değer eksi 2'dir. En küçük değer ise eksi 46'dır diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla LGS'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.